Her şey sıfırdan değil artık. Warrior bölüm 5. Bölüm kaç olduğumuzu unuttum. Her şey sıfırdan değil artık. Warrior bölüm 6'ya hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan serisi demek artık içimden gelmiyor. Çünkü biz bu sıfırdan işini yapamayız. Yapamıyoruz maalesef ki. O kadar şey aldık, o kadar karaktere para ekledik, premium aldık. O yüzden biraz daha realistik olmak lazım. Bu seri artık sıfırlıktan çıktı maalesef ki. Warrior bölüm diyelim. Yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Çok kısa bir reklam yapacağım. Saç ektirmek isteyenler var ise <laughs> saç ektirmek isteyenler varsa bana özelden ulaşabilirler. Instagram adresim Doğan Şerefoğlu yazdığınızda çıkıyor zaten. Çok güvenilir bir yerde çalışıyorum. Uygun maliyetlerde saç ekimi yaptırmak isteyen, bunun için düşünen, korkan kişiler varsa bana ulaşabilir. Gayet içi rahat bir şekilde İstanbul içerisinde yardımcı olabiliriz. Güzel bir fiyata yaptırmaya çalışabiliriz. Yaptırırız daha doğrusu. İçiniz güvenli olur en azından. Böyle bir ufakta reklam yapmak istedim açıkçası. Ekmek aslanın artık şeyinde, yani siz anlayın onu. O yüzden her yere saldırıyoruz. Bir de yakın gelecekte nişandır, evliliktir, o tarzda bir şeyler istiyorum. O yüzden her yere saldırıyorum açıkçası. Ciddi anlamda. Allah ev kurmak isteyenlere bu devirde yardım etsin, yardımcısı olsun. Çünkü ciddi anlamda çok büyük maliyetler. Aydan aya aldığınız asgari ücret, asgari ücretin üstünde 15-20 bunlara yetebilecek vaziyette değil. Sonumuz ne olacak bilemiyorum ama ben her yere saldırmanın peşindeyim. O yüzden böyle bir isteği, arzusu, düşüncesi olan varsa bana Instagram'dan ulaşırsa elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi bölümümüze geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler efendim. Hemen GG partimizi bulduk. XP Event devam ediyor. Sabah 6'da da galiba bir server'a bakım gelecekmiş. Saatimiz 22.43. Sabaha kadar %70 civarında olur diye tahmin ediyorum. 6-8 saat, 7,5 saatte falan. Devam etsin bakalım, böyle partimizi bulduk gene. 2M300K paramız kaldı. Bundan sonra biterse gene destek atacağız. Yapacak bir şey yok. Ve sonunda çok şükür 70 level olduk. Saati görebiliyor musunuz? Saat yarım. 70 level'ı bir saat önce falan olduk. Ama şunu göstermek istiyorum sizlere. Baktım ki Elite Premium'la ciddi anlamda çok zor, çok yavaş XP kasılıyor. Ben de gittim XP Premium aldım.
Bugün ayın 12'si oldu. 2 gün oldu. 2 gündür XP Premium'la kasıyor. Ve 30K 35K gelen XP şu anda 100K geliyor. Şu anda herhangi bir XP event olmamasına rağmen 104K XP geliyor. En azından ufak tefek coins miktarı da artıyor. Bu da bize, yani gittim az önce Repair Hammer çektim. 4M'e yakın. Tabii 3 yok, 3M 200K'ydı. Gidiyoruz Repair Hammer alıyoruz. Yani ROM masrafları çıkıyor. Daha doğrusu. Hızlı bir şekilde kasmaya devam ediyoruz. Yarın akşam görüşürüz.
Evet, 71 level %7.82 olduk. Gördüğünüz gibi grup zindana girdik. Grup zindandaki boss'umuz da düştü. 16 milyon 873K'lık bir XP geldi. Gayet de iyi oldu. Bastık bakalım. Tabii ki bir drop'umuz yokmuş. Her zaman olduğu gibi. Evet, gene GG partimizi bulduk. Geldik. Bakın burada kim var? Zero BP var. Zero'ya buradan çok çok selam olsun. Onun da yeni serisi hayırlı uğurlu olsun. Güzel de gidiyor. Onu da takip ediyorum ben. Her zaman takip ederim zaten. Ona da buradan selam olsun. Biz de hemencecik şöyle bulduk partimizi, bıraktık. Bakalım sabaha kadar gene kasacak mı? Sabaha kadar kasarsa zaten muhtemelen öğleye doğru gene bir 72 level oluruz. Yeni bir güncellemeden selamlar tekrardan. Karakter uzun süredir XP'de kasıyor. Grave Guard'ın bekçisi olmuş durumdayız. Gördüğünüz gibi 72 level olduk. %13.87. Kayda bayağı sonradan giriyorum. Karakter XP kasmaya devam ediyor. Hiç oynatmıyorum karakteri. Parti bozuldukça yeni parti buluyorum. Kasmaya getiriyorum. Kasmaya bırakıyorum. 73 level <laughs> 73 level %21.5 51 olmuşuz. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. 75'e kadar bu şekilde yolu var. Yani 80'e kadar bu şekilde yolu var ama bu bölümü de bu şekilde sadece XP ile daraltmayı, kısıtlamayı düşünmüyorum. Biraz daha kassın şöyle akşama kadar.
Seni bana sorana haberim yok diyorum. Şimdi nerede kimlesin? Sanma ki yaşıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi 73 level %94 olduk. Çok az bir şey kaldı. Şeyimiz bitmek üzere ama. Rov'umuz bitmek üzere. Bir iki tane rov çekeceğim hemen mağazadan yatmadan önce. Yarın akşama kadar kalsın. Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Bölüm sonu olaraktan gene bu bölüm içerisinde kaç level'la başladık onu hatırlamıyorum. Ama ve lakin o 74 level %36'ya kadar getirdik karakterimizi. Şimdi ben sponsorumuz olan Oyuneks'ten birazcık bakiye, birazcık tutar çekmek istiyorum. 89 yapsak yetiyor. Aynen öyle. Tam tamına geliyor. Şöyle Dogan alt tire Warrior yazalım. Oyunex'ten hemen şöyle onaylayalım. Sizinle birlikte bu parayı bir üzerimize çekelim istiyorum. Hemen bize gelsinler, teslim etsinler.
Talp gelecektir. 90 89M para alacağız. Üzerimizde de 12M var. Tam olarak 1 GB'yi geçiyor. 101M civarında bir şey olacak. Hemen çok hızlı bak. Anında kayıttayken bak beni arıyor. <laughs> Geldiler. Şöyle hemen ticaretimizi kabul edelim. 89M bir para çekmiş olduk. Şöyle yapalım. Şimdi tam 1 GB paramız var. Bu kadar da kasmazsın ama be. Tam 1 GB paramız var. Ben ufak tefek karaktere ekleme yapabileceğimiz bir upgrade yapmak istiyorum. Ne upgrade yapabiliriz? Şöyle Warrior Elite parçalarına bakıyorum. Artı 7'leri gördüğünüz gibi 16.400'den arkadaş 3 parçasını koymuş. Kollukta şöyle 19.950. Yani ne yapar? 45 48M burası yapar. 58 68 desek diğer parçaları da aldığımızda galiba bir parça yok şu anda pazarda. Evet, bir parça yok. Hatret'ların artı birleri 4250. Artı 6'ları da şöyle göstereyim size de. Yani <laughs> 18M. Artı 7'leri de 41M, 42M. Bilmiyorum, şu anda bunların upgrade'lerini yapmak çok da mantıklı gelmedi bana açıkçası. Ben çektiğim bu GB ile biraz bakınayım 1 GB'ye. En azından üstümüze başımıza ne dizebiliyoruz, ne koyabiliyoruz ya da takı olarak ne eklemesi yapabiliyoruz, onu yaparız. Neden GB çektim? Bir yerde lazım artık. Yani bu şekilde lazım. Şimdi yavaş yavaş 74 olduk. Yükseliyoruz. Zindanlara gireceğiz. Yavaş yavaş daha güzel partiler bulmaya çalışacağız. O şekilde yapabiliriz. Şöyle bir şey yapalım. Imperial parçaları toplayalım biz. Direkt olarak basmaktansa artı 5 artı 6 şeklinde toplayalım. Ben şimdi mantıklı olanları bir gideyim, çekeyim. Basabileceğimiz olan da para kalırsa basarız. Artı 5 olur basarız. Eksik kalan parça varsa. O şekilde değerlendirelim. Muhtemelen çok ufak bir paramız kalacaktır. Onunla da şöyle bir Traveler set falan yaparız diye tahmin ediyorum. Ben şimdi şunları bir halledeyim, geleyim hemen. Şimdi hemen inventory'yi gösteriyorum. Şöyle bir şey yaptık. Artı 6 donluk, artı 6 bot, artı 6 göğüslük çektik. Göğüslüğün STR'si basılı. Artı 5 iki parça kolluk çektim. Çünkü pazarda başka yok. Artı 6 yok. Bir tane artı 6 Warrior Imperial kafalık çektim. Bir tane de artı 5 çektim. Şu artı 1 ile artı 5'i, yani şunları artı 6'ya sizinle birlikte kaktırmak istiyorum. Yani bunlardan <clears throat> birer parça artı 6 almamız lazım bizim. Başlayalım. Haydi bismillah diyelim. Hem ufaktan da bir upgrade yapmış oluruz. Bölüm biraz daha eğlenceli hale gelir umarım. Şöyle.
Şimdi artı 5 bir tık riskli. Bunların hepsinden, yani şu iki parçadan da birer tane almamız lazım. Öyle ki. O yüzden dikkatli bir şekilde artı 5'e hop yakıyoruz. Evet. Artı 5'e yakıyoruz. Şimdi kafalık yandı. Ben buradan şunu artı 6'ya bir itelemek, ötelemek ve geçirmek istiyorum açıkçası. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Kaldır elini. Bu karakterin şansı var mı? Az önce artı 5'te gördük. Yok gibi. Benim açtığım hiçbir karakterin upgrade şansı yok kardeşim. Gerçekten yok ya. Hani bu kadar olur ya. Tamam, buradan bize bir parça ver bari. Yani bir parça takmak için istiyoruz. İyi, güzel. Bunu da sallayalım. Bu geçerse artı 7'ye denerim açıkçası. Artı 6'sı zaten 10M 12M civarında bir şey. Çok da çekileceğini sanmıyorum. Onun için de pazarda beklemek istemiyorum açıkçası. Bam, gönderdim. Bu da geldi. Tamam. Güzel. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi şuna STR basılı. Şu üçüne STR basacağız. Hatta dördüne STR basalım. STR bastıktan sonra da arada şimdi bankada olması lazım ya. Bir bankaya ben gideyim bakayım. Öyle geleyim. Şöyle bankada olanları aldım. Şunlarla hemen STR'leyelim. İlkini aldık. Tamam, yanlışlıkla şunu da basmayalım. Bu da rare çünkü. Biraz para harcadık ama değiyor. Değer abi. Bunlara değer. En azından üstümüze başımıza yavaştan da olsa item katmış oluyoruz. Şimdi bunu araya sıkıştırdık. Hemen şurayı kapatıyorum. Ola ki artı 7 geçer ise çok tatlı olur. Çok güzel olur. Direkt artı 7 olarak takarız kolumuza. Diğerini de sallarım. Diğerini de sallarım. Daha iyi olur. Artı 7 olursa satarız. Bir parçayla değiştiririz gibi gibi bir şeyler yaparız. Bir ön izleme daha yapalım. Kabul et. Haydi oğlum babanın kemiği demirci. Ver ulan. Hadi attım valla. Atarken ne söyleyeceğimi de bilemedim açıkçası. Herhangi bir PM geleceğini sanmıyorum. Belki takip edenlerden böyle görüp de yazan olabilir. Çok kısa bir bekleyeceğim. Tamam, yeterli. Çok kısa bence yeterli. <laughs> Neymiş buradaki? Brawler's Earring mi? Güzel. Bunlar lazım olabilir zaten. Yanmış. Evet. Sıkıntı yok. Biz kafalık alamamıştık değil mi? Evet. Bir an bir şoke oldum yani. Kafalık yoktu. 4 parça takalım. 1603. 1659 yaptı. Gayet güzel. 532'de defansımız vardı. Şöyle 677. Defansımız bayağı bir yükseldi ya. 144 defans yükseldi. Gayet tatlı oldu. Bir kafalığımız eksik kaldı. Onun artı 7'si pazarda var. Çok da bir para değil. 35 emmiş artı 7'si. Biraz para biriktiririz. Onu yaparız, bunu yaparız. Biz bunu alırız. Şunlardan kurtulalım. Şimdi 22 paramız kaldı. Bunlarla da şöyle bir Travelers olması lazımdı değil mi? STR olan aynen Travelers. Yani 3.5 hemen şunu alacağıma şu iki küpeyi alırım direkt olarak. Biri Dorian 1'deymiş, biri Dorian 2'deymiş. 7 7 14'e. Giderim bunu alırım. Yani en azından küpeleri artı bir Travelers yapmış oluruz. Tamam, çekelim şunu abi. Olur. Yenur artı bir. Şunu sat gitsin. Tamam, bunun içinde 1'e geçelim hemen. Geldik hemen D1'e. Hemen onu da gördük. Şu. Evet. Belt of Courage ne kadarmış? O da 7'enmiş. Belki daha ucuzu vardır. Bir bakarız. Tamam. Bunu da aldık. Şöyle bir tek el silahı gördüm ama mızrak. Vanquisher. Artık nasıl okunuyorsa. İleride böyle bir kombinasyonlar da deneyeceğim ama 18 GB'ye kadar çıkamayabilirim ama bir çift el warrior denemek istiyorum açıkçası. En son takımımızı aldıktan sonra hemen şöyle gelelim. Bir tane de helalinden 3M bayılıp Lucky Draw'da şansımızı deneyelim. Ben birkaçtır böyle atıyorum ama çok yani verimli olmuyor. Oversell'ler ne kadarmış? Denenir denenir. Bunlar iyidir diyelim. Böylelikle de artık sıfırdan serisi dememe gerek yok. Çünkü sıfırdanlık diye bir şey kalmadı. Warrior serisi diyelim. Warrior serimizin bu bölümünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu aralar biraz yoğunum. Eve de akşam geliyorum işlerden dolayı. Onun için biraz mesai harcamak lazım görevler için. Çünkü parti toplaması etmesi de biraz zor oluyor açıkçası. Sabit bırakıp XP kasmak biraz daha mantıklı şu anda. Dediğim gibi bölümün sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.